İyi günde ve kötü günde diye başladığımız evliliği uzun ve sağlıklı kılmanın yolları nelerdir? Samsunlu vatandaşa sorduk. Bakalım Kanal S mikrofonlarına ne söylediler?
Mutlu evliliğin sırrı tabii birinci saygı, ikinci maddiyat artık. Çünkü maddi sıkıntı girince araya her şey değişiyor. Sevgi, saygı biraz da maddiyata bağlı. Mutlu evliliğin sırrı birinci saygı, ikinci maddiyat diye düşünüyorum. Eski zamanda istekler azdı, olanaklar azdı, alınan şeyler azdı. İnsanlar her şeye yetinebiliyorlardı ama şu anda çocuklar bile en bakın şurada gördüğü her şeyi istiyorlar, görüyorlar çünkü. Evlilikte de aynı şekilde. Önceden bir parçayla insanlar evleniyordu ama şimdi öyle değil. Lüks eşyaları görüyoruz, çamaşır makinesini görüyoruz, istiyoruz. O yüzden biraz daha farklılaştı tabii. İstek çoğalınca her şey farklılaşıyor bence.
Vallahi hanım ne söylerse evet derseniz mutlu bir evlilik oluyor. Onun için çok böyle ayrıntılara takılmadan hayatı paylaşmak gerekiyor. Yani mutluluk buradan geliyor bence. Benim de kendime göre mutlu bir evliliğim var Allah'a şükür. Yani ben öyle yapıyorum. <laughs> Hanımın dediklerini yapmaya çalışıyorum. Yani tabii ki bence çok fark var. Eski zaman evliliklerinde, eskiki dönemlerde çekirdek aile, yani sadece eş ve çocuklar olmuyordu. Anne baba da oluyordu. Gerçekten çok zorluklar olmuş. Yani insanlar kendi çocuklarını bile sevemiyormuş. Yani bize büyüklerimizin anlatması öyle. Yani beni bile annem sevemiyormuş diyelim. Dedeniz müdahale ediyor, kayınvalidesi müdahale ediyor. İşte sizden çocuktan çok onlarla ilgilenmek zorunda da kalıyorlar. Yani eskiyle kıyasladığınız zaman tabii şimdiki evlilikler normalde daha mutlu olması lazım, daha iyi olması lazım ama tabii boşanmalara baktığınız zaman eskiye nazaran çok daha yüksek. Tabii bunun çok farklı gerekçeleri de var. Yani tamamen işte bir aile yapısının bozulması diyebiliriz. Bilemiyorum aslında, değil mi? Normalde daha mutlu yaşaması lazım insanların ama baktığınız zaman şimdi yani bir bakıyoruz evlenmiş, bir sene iki sene sonra boşanmış. Bunlar da bilmiyorum. Bunu toplum bilimcilerin araştırması gerekiyor. Yani çok ilginç konular yani. Ama tabii şimdi yeni evlenen insanların geçmişe göre yaşaması bence daha mutlu, daha huzurlu. İnsanlar eskisi kadar ezilmiyor. Yani eskiden herkes müdahale ediyordu yani. İşte ailenin abisi müdahale ediyordu. İşte kayınpederi, kayınvalidesi, dediğim gibi bizim en azından öyle. Bildiğimiz öyle. Bana göre daha iyi.
Gençler görüştüğü zaman, tanıştıkları zaman tabii ki zaman alıyor. Birbirlerinden hoşlandığı zaman. Zaman aldıkça tabii insanlar yani gençler birbirlerini tanımak istiyorlar ama tanıyorlar zannedip de evlilik maalesef oluyor. Ben yaptım mesela. Sevdim zannettim ama sevmemişim. <laughs> <laughs> O da beni sevmemiş bana kalırsa. Neyse biz evliliğimizi yaptık ama ben yurt dışına gittiğim için kendimden bahsediyorum. Tamam, yurt dışına hayatımızı yapıyoruz, işte bir tane çocuğumuz oldu. Ama bizim ilk bakışlarımız kalmadı. Ay dedim, bu ne böyle? Ne demek oluyor? Daha çok benim de hissetmeye başladım. Evlilik kumar gibidir. Severek evlensen de çok sevebilirsiniz birbirinizi. Sevmeyerek evlenseniz de çok sevebilirsiniz. Bu karakter meselesi diyeceğim. Çift kişinin karakterleri uygunsa, fikirler birbirine yakınsa o uygun oluyor demektir zaten.
Bence fedakarlıktır. Karşındakinle empati kurmandır. Her zaman anlayış göstermeye çalışmaktır. Görücü usulü evlenip de yıllarca aynı yastığa baş koymuşlar. Mutlu beraber sürdürmüşler ama şimdikiler öyle değil ki. Her şey problem. Her şey hazır çünkü ellerine geliyor. Her şeyi dert edinip sonra da kavga ediyorlar.
Konuşmuyorlar. Cep telefonları.
Evet, sadece cep telefonuyla iletişim kuruyorlar. Teknoloji çağında yaşadığımız için iletişimleri de teknolojik oluyor.
Konuşma, iletişim yok.
Onun için mutlulukları da uzun sürmüyor bence.
Bence birbirine güvenmek önemli. İlk başta birbirine güvenmeli insanlar. Bir yola çıkmışlar. O yolda birbirlerine güvenmeliler. Aşırı kıskançlıklar zaten evliliği bitiriyor. Başka ne anlatabilirim? Anlaşmak, konuşmak, birbirine saygı duymak. Saygı da çok önemli. Zaten saygı, sevgi bitince evlilik de bitiyor yani.
Karşılıklı anlayış, hoşgörü.
Anlayış, hoşgörü, saygı, sevgi, empati bunlar. Eskideki evlilikler daha uzun sürüyormuş. Çünkü bir mecburiyet var. Eşe karşı bir mecburiyet var. Şimdi mecburiyet yok. Kadınlar çünkü ayakları üstünde durabiliyor. Yani olsa da olur, olmasa da olur zihniyetinde. Aile evine bir geri dönüş imkanı var. Eskiden bu yokmuş. Yani saygı, sevgi olduğu sürece evlilikler devam eder. Bunların bittiği zaman da yol ayrımı olur.
Mutlu evliliğin sırrı birbirini karşılıklı anlayışlı olmak, sevmek, inanmak, yaşamak.
Güvendir bence. Güven olduktan sonra mutlu bir evlilik devam eder diye düşünüyorum. Ben 15 yıllık evliliğim. 2 tane kızım var. Severek evlendik. Mutluyuz. Birbirimizi seviyoruz, sayıyoruz. O şekilde. Ya eskiden daha çok insanlar birbirine saygı gösteriyordu. Şimdi hemen kısa sürede kestirip atıyorlar. Yani saygı yeni nesil gençlerimizde gerçekten azaldı. Yani ya eskiden bizler, ben hala kayınpederimin yanında ayakta dururum. O oturmadan oturmam. Ama şimdikiler öyle değil. Yatabiliyor yanında bile. Yani o şekilde saygı, sevgi olmadan olmuyor.
Sizler için yeni nesil evliliklerinde saygı ve sabır mı eksik?
<laughs> Kesinlikle saygı, sabır, güven, aldatma eşlerine bol bol evleniyorlar. Bir yıl sonra ayrılıyorlar yani.
Hemen hevesleri geçiyor yani.
Mutlu evliliğin sırrı sizce nedir?
Mutlu evliliğin sırrı saygı ve sevgidir. Önce sayacaksın, sonra seveceksin. Saygı, sevgi, ondan mutlu evlilik oluyor. Evet, eşim öğretmen, emekli. 45 yıllık evliyiz, çok da mutluyuz, çok da mutlu olduk.
Öncelikle güven ve saygı bana göre. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Eskiden görücü usulü evlilikler vardı. O nasıl? İnsanlar evleniyordu. Evlendikten sonra birbirini tanımaya başlıyordu. Hani o bir nevi böyle bizim şu anki yaşadığımız 7-8 yıllık sevgililik dönemini onlar evlilikte yaşıyordu. Ve ilişkiler, evlilikler daha uzun süreliydi. Şu an mesela atıyorum liseden itibaren bir kız arkadaş ya da bir erkek arkadaşı oluyor. 7-8 yıl bir ilişki içerisindeler. Birbirini tanıyorlar. Kötüsüyle, iyisiyle. Bu bir süreden sonra insana bir alışkanlık haline geliyor ve o bitiyor yani. Keyif alamıyorsunuz. Çünkü her şeyi yaşamışsın zaten sevgililik döneminde. Hani bence şu anki evliliklerde ben çok bir verim alacaklarını zannetmiyorum.